Davasına bağlıdır, sadakattir o. Beklenen geliyor, Bilge Başkan geliyor.
O geliyor. Sayın Recai Kutan Bey teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Çaresizlerin umudu, Saadet Partisi'nin nezaketiyle tüm liderlere örnek lideri geliyor.
Seçimlere 63 gün var. Çalışma süremiz 63 gün. Tarihte bulamayacağımız 63 günü yaşayacağız. Birlikte konuşacak, birlikte hareket edecek ve inşallah birlikte başaracağız. Burada bir kampanya başlatıyoruz. Daha güçlü bir seçim çalışması için benden 1000 TL kampanyası. Bugün burada on binlerce insanımız var. Ekranları başlarında bizleri takip eden vatandaşlarımız var. Biz sizlerden bu bir hafta içerisinde 1000 TL partimize destek vermenizi istiyoruz. Kendi imkanı olanların kendilerinden, imkanı yeterli olmayanların kendi katkılarıyla birlikte eş, dost, akraba, arkadaş, komşu ve çevrelerini sürece dahil ederek tamamladıkları 1000 TL'yi genel merkez hesaplarımıza yatırmalarını bekliyoruz. Saadet rüzgarını en etkili şekilde estirip haksız kazanç sağlayanların, rantlarına rant katanların, yalanı, haksızlığı, rüşveti, yolsuzluğu, israfı yönetim tarzı haline getirenlerin saltanatına son verecek ve milletimizin yüzünü hep birlikte güldüreceğiz inşallah.
Dürüst başkan, dürüst yönetim.
50. yılında Milli Görüş Hareketi'nin tek siyasi partisi olarak halkımızın karşısına yeniden çıkıyoruz. Türkiye siyasi tarihinde ilk defa kararsız seçmenin bu kadar fazla olduğu dönemi yaşıyoruz. Bu kampanya bütün siyasi partilerin memnuniyetsizlerine dokunacak bir kampanyadır. Birileri gönül belediyeciliği vurgusu yapıyor. Şunu ifade etmek istiyorum ki bir gönlümüz kaldı kaptırmadığımız, onu da size kaptırmayacağız. Kampanyamıza topyekün sahip çıkacağız. Biz burada sadece bir seçim kampanyamızı değil, aynı zamanda bir hakikat mücadelesini kurguluyoruz. Dürüst olmak gerekirse Türkiye'nin saadete ihtiyacı vardır. Hürmetler sunarım.
Seçim müziğimize dikkat kesiliyoruz.
Kin ve nefretten uzakta, sevgi ektik hep birlikte. Yolsuzluğun ensesinde, haksızlığın karşısında. Saadetiniz yine yanı başınızda, dürüst yönetim iş başında. Güçlüyüz biz, hazırız, hep çalışırız halkın hep yanında, kazanırız hakkın yollarında.
Bilge Başkan Temel Karamollaoğlu geliyor.
Uzakta, sevgi ektik hep birlikte. Huzurlu bir dünya yarınlar için, adalet için, dürüst bir başkan, dürüst yönetim. Ah, saadetiniz yine yanı başınızda.
Teşekkür ediyorum. Bu toplantımızın ülkemiz, milletimiz ve bütün insanlık için iyiliklere, güzelliklere vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Türkiye siyasi tarihinde dönüm noktası denilebilecek iki atılımımız da bu ay içinde cereyan etmiştir. Bunlardan ilki bundan tam 50 yıl önce 54. hükümetin başbakanı merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın Bağımsızlar Hareketi'ni 1900 Bağımsızlar Hareketi'ni 1969 yılında başlattığı tarihtir. Bir diğer tarihi an ise Milli Görüş'ün ilk siyasi partisi olan Milli Nizam Partisi'nin de kurulduğu gündür. Dikkat ederseniz bugün de aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Hak diyoruz, hukuk diyoruz, adalet diyoruz, üretim diyoruz, liyakat diyoruz, kalkınma diyoruz. Önce ahlak ve maneviyat diyoruz. Şahsiyetli bir Dış politika diyoruz. Bizim bu söylediklerimizin aynısını bugünlerde iktidar partililer de söylüyorlar. Ne diyorlar? 94 ruhuna yeniden döneceklermiş. Ama bir türlü anlamıyorlar ki ruh çağırmakla ruh geri gelmez. Biz bugüne kadar çizgimizden, duruşumuzdan en ufak bir taviz vermedik. Yolumuzdan dönmedik. Rüzgara, konjonktüre, makama, mevkiye göre yön değiştirmedik. Bugün istikrardan bahsedenlere seslenmek istiyorum. İstikrar görmek isteyenler bu salona baksınlar. 16 yıldır istediğiniz atamayı yapmadınız mı? 16 yıldır bütün mali imkanları siz kullanmadınız mı? 16 yıldır hükümet bütçesini siz yapmadınız mı? İstediğiniz yasayı değiştirdiniz, istediğiniz kararnameyi çıkardınız, istediğiniz bürokratı görevden aldınız, istemediğiniz, istediğinizi siz getirdiniz. Ey AK Partililer, hiç kusura bakmayın. Kendi acizliğinizi mağdur edebiyatıyla örtemezsiniz. Operasyon var diyerek, dış güçler diyerek artık milleti kandıramazsınız. Bu ülkenin başına gelen en büyük operasyon bizatihi sizsiniz. Yerel yönetimlerde adam kayırmayı ve torpili liyakat ile değiştirmeye var mısınız? Yoksulluğu ve rantı alın teriyle değiştirmeye var mısınız? Umutsuzluğu umutla değiştirmeye var mısınız? Kasvet şehirlerini huzur şehirleriyle değiştirmeye var mısınız? Kibir belediyeciliğini tevazu belediyeciliği ile değiştirmeye var mısınız? O zaman işte fırsat. 31 Mart. Yılmak yok, bıkmak yok, yorulmak yok. Gelecekten ümidi kesip yılgınlığa düşmek kesinlikle yok. İnşallah 1 Nisan sabahı yeni bir güne, yeni bir döneme, yeni bir Türkiye'ye uyanacağız. Bu sözlerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cenab-ı Hak zaferinizi şimdiden mübarek kılsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm.
Nasıl kentler hayal ediyoruz? Doğasıyla, dokusuyla, kurgusuyla, renkleriyle, tarzıyla, karakteriyle, sistemiyle, özgür ve özgün, kimlikli belediyecilik anlayışımız ve temel prensiplerimiz. 1. Planlı ve programlı çalışacağız. Şehirlerimizi hangi hizmeti yaparsak reklamımız olur diyerek yönetmeyeceğiz. Vatandaşlarımıza sunacağımız hizmetlerin vaktinde, eksiksiz, ihtiyaçlara göre ve sistematik bir şekilde yerine getirilmesini sağlayacağız. Adalet anlayışımız, kendimiz için istediğimizi halkımız için isteyecek, kendimiz için istemediğimizi halkımız için de istemeyeceğiz olacaktır. Adil olmanın ve tarafsız davranmanın yolunun bu düsturdan geçtiğine inanıyoruz. Cepsiz ceket bir moda terimi değildir. Bir şekli de ifade etmez. Çünkü cepsiz ceket kendi değil halkı kazansın diye belediyecilik yapanların ceketidir. Cepsiz ceket zamanı geldiğinde gönül ferahlığı ve vicdan rahatlığıyla önünü ilikleyip halkının karşısına, hakkın karşısına çıkar gibi çıkabileceklerin ceketidir.
Muhterem Genel Başkanımız 5 temsili belediye başkan adayımıza cepsiz ceket giydirecekler. Cepsiz ceketliler iş başına geliyor. 1 Nisan'da cepsiz ceketliler iş başında. İkinci seçim müziğimizi dinliyoruz efendim. Bayraklar havada.
Yola çıktık memleketin dertleri için biz. Dürüstlük bizim ilkemizdir her an. Yemedik, yedirmedik, memlekete hizmet ettik. Dürüstlük kazanacak tamam. Halkıyla kucaklaşacak, yolsuzlukla savaşacak.
Saadet kazanacak tamam.
Şimdi sizler de hazırsanız sizleri Dürüst Sami ile tanıştırmak istiyorum. Büyük bir alkış alalım.
Çok kalabalıkmış. Abo, çok güzelsiniz hepiniz.
Sami.
Efendim.
Sami.
Esselamın aleyküm. Aziz ve muhterem. Bunu hep yapmak istedim de. Azıcık daha merak edin. Saadet Partisi'nin en büyük zaferi için.
Evet, Genel Başkanımızla birlikte 3. seçim müziğimiz de sizlerle büyük bir alkışla. Adıyaman Belediye Başkan adayımız, Müstakbel Belediye Başkanımız Ahmet Faruk Ünsal Genel Başkanımızla birlikteler. Kuvvetli alkışlar kendileri için. Ağrı Belediye Başkan adayımız Mehmet Erat Şahin Bey Genel Başkanımızla birlikteler. Kuvvetli alkış Ağrı için. Aksaray Belediye Başkan adayımız Levent Serdar Şahin sizlerle.
Kin ve nefretten uzakta, sevgi ektik hep birlikte. Yolsuzluğun ensesinde, haksızlığın karşısında. Kin ve nefretten uzakta, yurdumun her noktasında. Gayemiz sevgi, eşitlik, mutlu ve huzurlu bir dünya. Yarınlar için, adalet için, dürüst bir başkan, dürüst yönetim. Ah! Saadetiniz yine yanı başınızda, dürüst yönetim iş başında. Güçlüyüz biz, hazırız, hep çalışırız halkın, hep yanında kazanırız hakkın yollarında. Saadetiniz yine yanı başınızda, dürüst yönetim iş başında. Güçlüyüz biz, hazırız, hep çalışırız halkın, hep yanında kazanırız hakkın yollarında.
Dürüst başkan, dürüst yönetim. Kuvvetli alkışlar dürüst belediye başkan adaylarımız, adaletli, liyakatli, ehliyetli adaylarımız için.
Kazanırız hakkın yollarında.